Evet, manşetleri böylece noktaladık. Skype bağlantımıza devam edelim. Bu okuduğumuz haberleri biraz da yorumlayalım, konuşalım. Haldun Domaç bizimle birlikte olacak. Kendisiyle beraber gündemi değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Öncelikle tekrar günaydın. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Demet. Gayet iyiyim. Sen de gayet iyi görünüyorsun. Milli takım gibi.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
Ee, güzel, güzel, güzel bir gün dileyelim herkese. Ee, güzel bir hafta olsun. Ee, dünden bugüne değişen güzellikler olsun.
Çok teşekkür ederiz. E, şöyle Trabzonspor'la bitirdik, oradan devam edelim. E, takımlar için tabii her gün farklı isimler ortaya çıkıyor. E, spesifik bir isim sormayacağım ama genel bir değerlendirme rica edeceğim sizden Trabzonspor adına. E, hızlı transfere giriş yapan bir takım. Yine belirsiz çok oyuncu var aslında. Az önce de okuduğumuz Muhammed Çam ismi ve e, Paolo Onuachu için bir bekleme kararının alınması da söz konusu. E, Trabzonspor için yorumunuzu size bırakayım.
Evet. Şimdi Trabzonspor'da altı transfer yapıldı. üç transfer daha netleşti. Yani yapılacak transferler var. Gidenlerin durumuna göre bu sayı değişebilir ama üç transfer dediğimiz bir stoper transferi kesin, bir on numara, bir de santrofor transferi yapılacak Trabzonspor'a. Bu arada bir de Meunier'nin bir durumu var. Eğer Meunier giderse ona göre de bir pozisyon alınacak. Böyle bir transfer planlaması var.
Hı hı.
Şu ana kadar e, alınan oyuncuların kampa yetiştirilmiş olması Trabzonspor adına avantaj. Şimdi gelelim e, transferler konusuna. Muhammed Cham konusunda Clermont'un ısrarı devam ediyor. Yani daha yüksek e, bir bedelle bonservisini vermek istiyorlar. Oyuncu tarafı tamam ama diğer tarafı çözemedi henüz Trabzonspor. Burada en önemli konu Onuachu ve net bir şekilde şablonu çizdi Abdullah Avcı. Biz Sörloth gibi, Cornelius gibi oyunculardan yüksek verim alıyoruz. Onun için de bizim için Onuachu bir anlamda tırnak içerisinde vazgeçilmez oyuncu. O nedenle de biz Onuachu'yu bekleyeceğiz. Çünkü bir acelemiz yok dedi. Gerçekten de baktığımızda Trabzonspor'un çok da böyle hani yarın hemen alması gereken bir durum değil. Neden söylüyorum?
Hı hı.
Çünkü elinde Enis Destan gibi e, genç bir yetenek, Umut Bozok gibi gol kralı olmuş bir oyuncu ve de Draguş gibi geçen sene önemli işler yapmış bir oyuncu var. Dolayısıyla <clears throat> o bölge sıkıntılı bir bölge değil şu an için. Ama tabii bir pivot santrofor isteğini saygıyla karşılamak gerekiyor. Burada Monye'nin durumu e, önemli. Belki oraya bir yerli takviyesi de yapılabilir. E, ama işte bu sezon dikkat ettim Demet, e, yerli oyuncu sayısı çok az. Yani çok yüksek yerli oyuncu sayısı yok. O nedenle de benim görebildiğim kadarıyla Trabzonspor'da durum bu. Bir izindeler şu anda, kamp dönüşü izindeler.
Hı hı.
Tabii önemli olan, diğer takımları konuşurken de belki konuşacağız. <laughs> Önemli olan burada kontratınız, kontratlarından çıkmak istediğiniz oyuncular önemli. Mesela işte Maxi Gomez geldi, e, Gomez geldi. Arkasından işte e, Fernandez var. Bunların durumu ne olacak? Onlara e, bakıyor. Çünkü mesela şöyle baktım, notuma bakıyorum.
Evet.
altı nokta yedi milyon euroya mal oluyor Maxi Gomez. Yani bir, bu kontrattan çıkmak Trabzonspor'u böyle bir şekilde elini rahatlatacak. E, keza işte e, Joaquin Fernandez de önemli. Yani transfer yaparken çok dikkat etmek lazım.
Evet.
Çünkü almak kadar e, elinizden çıkartmak da e, sıkınt, sıkıntılı bir süreç.
Çıkartmak. Tabii birçok kulüpte bunun sıkıntısını şu anda da yaşıyor zaten. Buradan ben Fenerbahçe'ye geçeceğim. Çünkü başlarken de bu saat diliminde bir kırmızı da ekranlara getirmiştim.
Evet.
E, Cenk Tosun'la ilgili bir açıklama yapıldı. Bilgilendirme açıklaması, onu da tekrar aktarayım. Kulübümüzün prensip anlaşmasına vardığı milli futbolcu Cenk Tosun sağlık kontrollerinden geçmek ve transfer görüşmelerini ilerletmek için bugün İstanbul'a gelecek. Artık yalnızca imza kaldı gibi gözüküyor. İki yıllık bir sözleşme imzalanması da bekleniyor Cenk Tosun'la ilgili. E, kulübün paylaşımının şöyle alttaki yorumlarına da baktım. E, herkes hoş geldin Tosun Paşa yazmış kendisine. Çok fazla edit de var. E, Fenerbahçe açısından Cenk Tosun nasıl bir kazanım olacak?
Şimdi e, tabii Fenerbahçe'nin açıklaması rutin bir açıklama.
Evet.
Çünkü öyle açıklama yapmak durumunda kalıyorlar. Aslında e, her şey tamam, e, ücretleri, pazarlıkları, her şey bitmiş vaziyette e, Cenk Tosun'un. Yani ne kadar alacağı da belli. Tabii biz kap bildiriminden önce bir şeyler söylememiz çok sağlıklı mıdır bilmiyorum ama sonuç itibariyle anlaşma yapıldı.
Hı hı.
Şimdi biz dönelim Fenerbahçe'nin durumuna. Fenerbahçe'nin şöyle bir durumu var. E, genelde tüm takımlarda olduğu gibi iki yabancı santrofor, bir yerli santrofor gibi bir planlama yapıyor takımlar. Bu manada baktığımızda Fenerbahçe'ye dönelim.
Evet.
Serdar Dursun zaten sözleşmesi yoktu. Tamam, o gitti. Elde kaldı Umut Nayır. Yani Umut Nayır var. Şimdi Umut Nayır'la ilgili e, son bir pazarlığı da size e, anlatmaya çalışacağım.
Hı hı.
Yani Umut Nayır da gidiyor zaten.
Tabii.
E, o da gidince e, mutlaka bir tane yerli santrafor.
Hı.
İşte oradaki tercih Bertuğ Yıldırım mı yoksa Cenk Tosun mu e, konusunda e, ikilemdeydi Fenerbahçe. Bertuğ Yıldırım'ın e, bonservis ücretini yedi milyon eurodan açtı Rennes.
Hı hı.
Dolayısıyla ve sadece satmaya sıcaklar, kiralık yok. Öyle olunca iş, iş başka bir noktaya döndü ve bonservisi elinde olan Beşiktaş Kulübü'nün de anlaşmadığı ya da işte anlaşamadığı, yani hangisini söylerseniz söyleyin çünkü iki taraf farklı cümleler söylüyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Hiç görüşemedik diyor. Bir tarafta görüştük e, ama e, aramızda maddi olarak farklılıklar vardı diyor. Hangisine inanırsanız, hangisine e, hangisini kabul ederseniz bir kenara yazalım ve karşılığında Cenk'le ilgili Fenerbahçe'nin bonservisi elinde olan bir oyuncuyu, bir milli oyuncuyu transfer ettiğini söyleyelim. E, istersen o, e, havada bırakmayayım, Umut Nayır e, konusundan da bahsedeyim.
Evet, lütfen.
E, şimdi e, biliyorsun Oğuz Aydın transferi buna çok bağlı.
Hı hı.
E, önce onu söyleyeyim, sonra Oğuz Aydın'la ilgili de birkaç cümle söyleriz.
Tamam.
E, Fenerbahçe ile e, Oğuz Aydın, yani Alanyaspor arasındaki transfer pazarlığı sırasında e, şöyle e, bir durum söz konusu oluyor. Alanyaspor Umut Nayır'ı istiyor.
Hı hı.
Fenerbahçe kulübü de başkan da e, size bu konuda kolaylık sağlarız diyor. Yani bu bir takas değil, size kolaylık sağlarız diyor.
Hı.
O kolaylık nedir onu bilmiyorum ama sonuç itibariyle Umut Nayır'ın rotası Çaykur Rizespor da istiyor. Rotası Alanyaspor'a dönmüş gibi görünüyor. Onu da söyleyelim Oğuz Aydın transferiyle bağlantılı olarak.
Peki buradan Galatasaray'a geçelim mi o halde? E, orada da tabii provalar, hazırlık karşılaşması devam ediyor diğer yandan. Ama hazırlık karşılaşmalarındaki mağlubiyetler de taraftarı biraz tedirgin etmiş durumda. E, diğer yandan da transferde de bir e, sessizlik var. E, izleyebildiniz mi karşılaşmayı? E, Galatasaray'ın hazırlık karşılaşmalarındaki e, durumunu nasıl değerlendirirsiniz? Tabii e, böyle karşılaşmalar çok detaylı değerlendirilmemeli. Çünkü denemeler yapılıyor daha fazla ve oyuncuları tanımak açısından da teknik direktörler adına bir fırsat. E, söz size bırakayım.
Ee, Oğuz Aydın'la ilgili bir cümle söyleyeceğim demiştim. İzleyicilerimiz niye söylemiyorsun diyebilirler.
Tabii buyurun.
Onu söyleyeyim, ondan sonra da kısaca süremiz ne kadar bilmiyorum. Galatasaray'a e, değinelim. Ee, Kurban Bayramı'nın arkasından bu yana Dursun Özbek'in görüşmelerinin devam ettiğini söyleyelim.
Hı hı.
Ama sürekli böyle ertelenen görüşmeler, iki gün sonra tekrar görüşelim diye. Bu arada Beşiktaş'ın da oyuncuya dört taksitli ödeme ile bir teklif yaptığını ama taksitin dört olması maddi olarak birbirine aynı olmasına rağmen dört taksit, yani dört yılda ödeme nedeniyle Beşiktaş'ın transferi gerçekleştiremediğini söyleyeyim.
Hı. Evet.
Fenerbahçe'de Başkan e, Ali Koç e, iki telefon görüşmesiyle e, Mario Branco'yu da devreye sokarak transferi gerçekleştirmiş. Kısaca anlatayım ki süremiz
Daha çok isteyen almış oldu.